Merhabalar canlar, ne haber? Bugünkü videoda Knight Online içerisinde oyun içi konuşmaları en pratik şekilde nasıl kopyalayacağımızı anlatacağım. Örneğin bir oyuncu Discord linki gönderdi. Bu yöntem sayesinde hızlı bir şekilde linki kopyalayabileceksiniz. Oyun içerisinde özel mesaj yani P M geldiğini düşünelim. Kopyalamak istediğiniz cümlenin üzerine gelip mouse ile sağ tıkladığınızda kelime veya cümle yazı yazdığımız panele aktarılıyor. Kelimeyi veya cümleyi kopyalamak için imleci Shift artı sol ok yön tuşu ile en sola çekip C T R L C tuşu ile kopyalama işlemini gerçekleştiriyoruz. C T R L V ile de yapıştırıyoruz. Eğer All Chat konuşma ekranını aktif ettikten sonra sağ tıklarsak oyuncunun isminin otomatik olarak panele aktarıldığını göreceksiniz. Başındaki et işareti sayesinde direkt olarak P M yani özel mesaj gönderebilirsiniz veya başındaki eti silerek de gene aynı yöntemle P M'i kopyalayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.